Burnundan geldi bir amına koyayım. Oğlum bu adam sarhoş olmuş, içemiyor bu.
Gülüyor gülüyor gülüyor. Kusmak yok.
Amına koyacağım ben bu biralan bak.
Çek bunları oğlum, çek amına.
Bu biraları
Çek çek.
<laughs> Dur Salih.
kaç lira diyor? Açın şu birayı ya, içeceğim ben bir.
Aç Fatih burayı.
Oğlum harmancı şu
Fatih şunu birayı aç.
Adam burayı aç.
leylek türüne gelsin amına koyayım ya.
Fatih. Aç psikopos, aç şunu.
Leylek türüne gelsin gır papaz.
Fatih. Sen git kaz aç be.
Gecem bak.
Salih.
Aç şunu be. Açamadı bunlar ya. Nasıl aç?
Sen şunu çek videoyu. Ben alayım çek.
Çakmak yok.
Sen şu videoyu çek şunlara.
Oğlum yeni mahalle mezarlığı ne var o da?
Ha.
Oo.
Oraya hiçbir yere gitmedik ya.
Telefon nerede lan? Telefon yok.
Ha?
Telefon nerede?
Nerede ama?
Telefon bunda ya oğlum, konuşuyor ya yarak kafalı.
Amına koyayım telefon nerede?
Bunda. Allah aşkına ya.
Bir dakika, bir dakika. Bora'yı veriyorum.
Bir dakika. Ne olur.
Bir dakika.
Oğlum buraya gelsin ya. Ne işi var o da ondan ya?
Alo.
Telefon nerede diyor amına, telefon sen konuşuyorsun ya.
Nerede?
Oğlum telefon bende. Adama ver.
Telefon mi?
Hayır.
Hayır bak şimdi ne yapalım biliyor musun?
Çocuklar bırakıp gittiler içimden.
Özcan buraya gelsin. Arasana.
Vallahi billahi yapacak bir şey ya.
Özcan buraya gelsin, orada içelim. Orası işte.
10 dakika içem gidelim bunlar. Benim araba nerede?
Bu adama bak, bu karıya, bu herife
O arabada.
Benim araba bilmiyorum.
bak bir dakika, bu Emre ve Aydın'a vermeyen karının ta amına koyayım ben var ya, bu karı, bu adam neye böyle oldu ya?
Hayır.
Niye böyle oldu?
Senin araba nerede?
Ama bu karı bak bir dakika dur, bir dakika
Senin araba nerede?
Ne bileyim.
dur, Emre Aydın konuşuyor. Bu karıya, bu adama karı verseydi bu şarkıları yazamazdı ama ya.
Yazamaz. Yazamaz vallahi.
Bir ses ver diyor adam ya.
Bir ses var.
Bak burada senin araba nerede amına kodumun?
Kayseri'de de vardı bir ses var oğlum.
Kayseri'de mi oynuyordu o?
Kayseri Spor'da da vardı bir ses var.
Senin araba nerede?
Bilmiyorum.
Değil mi lan?
He?
Halil'den gelin orada kalmadı mı?
Kayseri Spor'da da vardı değil mi bir ses var.
Bir ses var.
Burada olay burada.
Bir dakika be.
Olay.
Abi.
He.
Bunu al.
Benim araba nerede ben?
<laughs> Arabanı sikerim. Ne arabası amına koydum?
Oğlum ben eve gideceğim. Yarın yola gideceğim ben.
Ne yarın?
Araba nerede?
Kaçtı?
Vallahi yatarım bak.
Bir dakika.
Çocuklar bırakıp gittiler içimden.
Sen bir dakika. Sen kaçın yola?
Ha?
Sen kaçın yola?
Yarın yatarım ben.
Yarın gece ama ooo. Yarın daha niye zaman sen?
Bora.
Yarın ya
Özcan geliyor mu?
Oğlum.
sen var ya yarın bok gidersin
He?
Özlem bakayım sen sana.
amına koyayım. Nasıl gideceksin? İçki
Buraya gelsin.
Ama araba yok.
içmeyeceğiz mi biz akşam gece?
Nasıl gitti oraya?
Kokteyl içmeyeceğiz mi biz gece ya?
Tabii canım.
Nasıl gideceksin sen ya?
Taş.
Damacanla mı işte?
Tabii damacana.
Damacana.
Hadi Özcan'a.
Sen bir sen istemiyor ama ne yaptın amına koyayım?
Kutsal damacana iki amına koyayım.
Bir şey bilmiyor sen Ne yaptın amına koyayım?
Tamam da.
Bir ya.
Onu.
Yarın bakayım ben yapacak.
Kaçıncı defa?
Ne olacak?
Oğlum bak bir.
Özcan'a yanına gidelim.
Şu özünü alam mıyız? Alam video alam getiriyor.
Özcan.
Onu alam. He.
Özcan sarar bize ya. Bak ben Özcan'ı severim. Bak kameranın önünde net konuşmak isterim ama bu Özcan'ı severim ama Özcan sarar mı bize? Ne yapacağız ya?
Bugün sarmaz o.
Ama Özcan'a ben de anlıyorum bak. İnsan içki içince sarıyor ya.
Ya değil mi bak vallahi billahi.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan?
Şimdi al düzenle bunu.
Bak sen yoksun inan bir tek.
Kamyonu mu çoğaltıyorsun?
Hadi gidelim Saç.
Nereye gidiyorsunuz? Eve yapma mı gidiyorsunuz?
Sikeceğim biz de bekliyor amına koydum. Beklese beklesin bugün ya.
Araba nerede?
İçimden unutmak arasındayım şimdi. Sen yoksun inan işte sen lazım gel.
Anahtarı da yok bende. Niye hatırlıyor? Arabanın anahtarı yok. Niye yok?
Bir ses var. Bir ses geliyor lan oralardan. İpneler. Çocuklar. Arkadaşlar beni bekliyor. Ben gidiyorum. Çocuklar.
Evet.
Çocuklar. Arkadaşlar beni bekliyor. Ben gidiyorum.
Anahtarı buldum.
Anahtarı buldu.
Neyi var ha?
Aa, kutlayalım.
Ne?
Ben gidiyorum lan.
Arabanın biri sende.